Arkadaşlar, bu gördüğünüz challenge'ı Finliler yapıyor. Kışın saunaya giriyor, fin saunasına. Sonra donmuş göle atlıyorlar manyaklar. Böyle buzu kırıyorlar. Gölün üstünde titremeye başladım gördüğünüz gibi. Buzu kırıyorlar. Sonra da içine dalıyorlar. Gördüğünüz gibi titremeye başladım. Oh. Oh. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Estonya'nın Tartu şehrinde arkadaşımla birlikte, Tinder'dan tanıştığım bir arkadaşımla birlikte su parkına geldik. Burası böyle çok güzel bir su parkı. İçinde bir sürü kaydıraklar var, jacuzziler var, saunalar var. Ne ararsanız var. Ben de ilk defa geldim buraya. Çok eğlenceli bir yere benziyor. Size bir challenge'la merhaba diyeceğim. Bu challenge'ımız gördüğünüz Finnish sauna olacak. Ve sonra da tekrardan bu soğuk suya gireceğim. Gördüğünüz gibi 12-18 derece su ve gerçekten çok soğuk. Gerçekten çok soğuk su. Su gerçekten buz gibi. Buz, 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 buz. Burası da sauna. Saunaya da gireceğim. 5 dakika saunada kalacağım. Gelin. Saunanın içi de böyle. Sonra cup soğuk jacuzzi havuzuna. Ve 1 dakikada soğuk jacuzzi havuzunda kalacağım. Ve totalde challenge'ımız 2 dakika olabilir. Bilmiyorum. 1 dakikadan sonra göreceğim. Acaba 2 dakikaya çıkabileceğim mi? Ama ilk challenge'ım 1 dakika. Bakalım 2 dakikaya çıkabileceğim mi? 2'ye katlayabileceğim mi rekoru? Hadi bakalım. Yolanda, are you gonna help me? Huh?
I don't want to.
You don't want to be in video.
<laughs> Yes. Sorry.
Yolanda doesn't want to help me. But she's gonna record me soon because I will go inside and then I will stay there and you guys watch me. Beni izleyeceksiniz. Hadi başlayalım challenge'ımıza. 1, 2, 3, let go.
Evet, şu anda soğuk su havuzuna atlıyorum jacuzziye 12-18 derece. Oh! Ah! Holy shit! Çok soğuk. <laughs> So how many minutes? 1 minute challenge.
3 miles.
1 dakika. 3 dakika. 3 minutes.
Yeah, 3 minutes and well, 3, 4.
3 minutes. Who is counting? Ah. Ah. 3 dakika çok fazla lan, ölürüm ben burada. It's 3 minutes too long. Ah. Ah. Oh, çok soğuk. Çok soğuk. Oh. You know, when I start shaking, it means it's challenging you. Arkadaşlar, bu gördüğünüz challenge'ı Finliler yapıyor. Kışın saunaya giriyor, fin saunasına. Sonra donmuş göle atlıyorlar manyaklar. Böyle buzu kırıyorlar. Gölün üstünde titremeye başladım gördüğünüz gibi. Buzu kırıyorlar. Sonra da içine dalıyorlar. Gördüğünüz gibi titremeye başladım. Oh. Oh. Ah, how many minutes? 2 minutes.
Yes,
Ah, 2 minutes happened.
2 minutes more.
Oh. Ah. Ah, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, lanet olsun. <laughs> Titremeye başladım. I'm shaking. Yolanda. Yolanda, I'm shaking. How many minutes happened?
Come on, come on.
How many minutes happened, Yolanda? How many minutes? Kaç dakika oldu Yolanda?
6.
Only 1 minute right now.
Yes. 1 minute and some seconds.
Oh, oh, I think I can't do it anymore. I cannot do it anymore. Holy shit. Oh my Tanrım.
Well, what are you feeling?
Look. I'm shaking right now.
Yeah.
Tam kaslarım şişti arkadaşlar, görüyorsunuz. Kaslarım bildiğiniz şişti. Ben ısınmam için tekrardan saunaya girmem lazım. <laughs> Tekrardan saunaya girmem lazım. Görüşürüz. Bence yaptım, hallettim. Challenge bitti. Challenge is done. I made it. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fin Sauna Challenge'ını başarıyla, alnımın akıyla yaptım. 12 derecelik havuza girdim. Saunanın içinde 3-5 dakika kaldıktan sonra 12 derecelik havuzun içinde yaklaşık 1,5 dakika kalmışım. Bence başardım. Yani bence oldu. Daha fazla da kalırdım ama kendimi riske atmak istemedim açıkçası. Çünkü gerçekten dudaklarım titremeye başladı. Düzgün konuşamıyordum zaten. Bence oldu. Nailed it bro. Nailed it. Umarım challenge'ımı beğendiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz dünyanın farklı farklı ülkelerinden dijital göçebelik maceralarımı kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Estonya'nın öğrenci şehri Tartu'dan herkese selamlar, saygılar, sevgiler.